Gemliklere, özellikle Gemliklere ama elbette ülkemizin her yerinden, Bursa'mızdan, başka yerlerden bütün yurttaşlarımıza duyurmak istediğimiz başka bir konu daha var. Yine geçtiğimiz günlerde bahsettiğimiz bu yıl özellikle ilk defa üniversite kazanmış ve Gemlik'te okuyacak olan kardeşlerimizle alakalı onların ikametlerini sağlamak, barınma ihtiyaçlarını karşılamak adına 21 dairemizi kullandırma kararı aldık. Kiraya vereceğiz cüzi bedellerle demiştik. Üstüne bir ihtiyaç daha var. Biliyorsunuz ciddi şekilde de bu çocukların barınmanın yanında aynı zamanda hayatlarını idame ettirebilmek için kullanacak eşyaya da ihtiyaçları var. Bir şey yapabilir miyiz noktasında elbette yapabiliriz. Biz toplumsal dayanışmayı seven, bu konuda yetenekleri olan bir milletiz. Özellikle Gemlik'te bu anlamda yaptığımız hiçbir çağrı bugüne kadar karşılıksız kalmadı. Acaba çocuklarımızın bu ihtiyaçlarını karşılayabilmek adına hem bizim sağlayacağımız konutlarda ama elbette ekstradan dışarıda kendi ev bulup kalacak olan çocuklarımız için de her türlü eşyaya ihtiyacımız olacak. Tek kişilik yatak, baza, giysi dolabı, masa, sandalye, kanepe, koltuk, çalışma masası özellikle, tava, tencere, aklınıza ne geliyorsa, mümkünse kullanılmamış ama kullanılabilir durumda olup da ikinci el durumunda olan da eşyalarınızı, beyaz eşyalarınızı biz memnuniyetle bizimle irtibat kurmanız halinde alacağız ve bizden talep eden kardeşlerimize teslim edeceğiz sizin nam ve hesabınıza. Bu konuda destek istiyoruz. Siz basın mensuplarımız da bu anlamda sesimizi duyurabilin diye çağırdım. Bilgilendireyim de aynı zamanda. Dün itibariyle müracaat almaya başladık. Bu 21 konutta kalmak isteyen çocuklarımızdan arkadaşlar şu ana kadar 5-10 dakika kadar önce son bilgiyi aldım. 121 kardeşimiz müracaatta bulunmuş belediyemize. Bunların 46'sı kız, 75'i erkek. İlk defa bu yıl Gemlik'e gelip okullara kayıt yaptıran müracaatlar içinden söylüyorum. 83 kardeşimiz. Bizim bahsettiğimiz 21 konutta da bunların 3 tanesi 50 metrekare civarında. Geri kalan 18 adedi 95 metre civarında. 95 metre olanlarda 4'er, 57 50 metrekare civarı olanlarda da ikişer kişi kalacaklar. 78'ine olanak vereceğiz. Bugün encümenimizde de görüştük. Bunun kararını aldık. Bu işi yapmanın kararını. Bir takım kriterler belirledik. Onu da duyuralım buradan. Kız çocuğu olmak avantaj olacak öncelikler sırasında. Birinci senesi olması yine avantaj olacak. Buraya yerleştirmek konusunda.
KHK'ya müracaat etmiş ama çok gerilerde, yedeklerde ya da çıkmamış durumda olanlar yine anlamlı bizim için. Şehit yakınları varsa içlerinde hepsinin önünde bizim için bir değeri var. Anne babası sağ mı değil miye bakıyoruz. Ekonomik durumunun ne olduğuna bakacağız. Gelir durumuna. Buna benzer kriterlerle de inşallah çocuklarımızı bizim konutlarımız içerisinde ağırlayacağız. Bir daha söylüyorum, bugünkü toplantının amacı hem bu bilgilendirmeyi yapabilmek ama aynı zamanda da barınma ihtiyacını, çatıyı bir parça da olsa Gemlik Belediyesi sağlıyor. Hadi yaşam alanlarını donatmak noktasında da bir kampanyaya dönüştürelim. Bunu sosyal dayanışma örneğine dönüştürelim. Arayın bizi. Dediğim gibi baza, tek kişilik, giysi dolabı, masa, sandalye, kanepe, çalışma masası, beyaz eşya, tava, tencere neyiniz varsa, ne almaya gücünüz varsa arayın bizi, alalım, çocuklarımıza teslim edelim diye de bitireyim.